Evet arkadaşlar, şimdi buradaki dinamik denklem formunu biz nasıl elde ederiz? Şimdi geliyorum. Şöyle bir kere bir sınır bölgesi çizeyim buraya. Hatta ondan önce şunu bir sileyim. Şöyle. Kaleme geliyorum tekrardan. Şuradan bir sınır bölgesi çiziyorum. Şimdi bunun free body diyagramını ben buraya çizmeye çalışacağım. Şimdi bakın bunu çizmeye çalışırken bakın artık elimizde gerçek bir sistem var. Yani KC'yi biz aslında yan yana koymuyoruz. Aynı tekerlek örneğinde ya da atıyorum bu şaft örneğinde yaptığımız gibi bunu da çıkarmamız gerekiyor. Şimdi bizim buradan bir tane uygulanan bir F'imiz var bakın arkadaşlar. Şöyle bir F var. Bu bir noktaya uygulanıyor. <clears throat> Şimdi bakın burada bir K var, burada bir C var, bir de bir M var. Şimdi bu M, C, K'yı ben buradaki aslında mekanik modelin içerisindeki o free body diyagramı yani serbest cisim diyagramına nasıl geçireceğim? Şimdi benim burada iki tane modum vardı. Bir ya seri olarak ya da paralel olarak ben bunu bağlayabilirdim arkadaşlar, değil mi? Şimdi benim seri olarak bağlamak için ne yapmam gerekiyor? Aslında şunu. Ben eğer ki bir sisteme kuvvet veriyorsam bakın arkadaşlar burada bir kuvvet veriyorsam bu kuvveti verdiğimde hem K'da hem C'de hem M'de aynı anda harcanıyorsa bunların hepsi, ben burada ne diyebilirim? Bunların hepsi seri diyebilirim. Ancak ben F'i eğer ki bakın F'i ben eğer bu şekilde aynı anda harcanıyorsa paralel diyebilirim arkadaşlar. Ancak ben F'i verdiğimde önce C üzerinde sonra K üzerinde harcanıyorsa ben bunlara seri derim. Düzeltiyorum. Yani ben bir F verdiğimde hem K'da hem C'de hem M'de aynı anda bunlar harcanmaya başlıyorsa, yani bu kuvvetlerin hepsi ayrı ayrı bunlara gidiyorsa bunların hepsi nedir? Benim için paraleldir arkadaşlar. Şimdi bakıyorum ben buraya bir tane F yazdım. F'i yazdığımda ne çıkıyor benim karşıma bakın burada. C'ye gidiyor. Gerçekten de direkt kuvvet buradan aşağıya doğru etkiliyor. Burada ne var? Bir M var. M hareket etmeye çalışıyor ve K da aynı anda C'den bağımsız bir şekilde aslında burada hareket etmeye çalışıyor. O yüzden bakın ben bu sistemin modelini çıkarırken ben ne diyebilirim? Aslında şunu diyebilirim. Demek ki benim burada şöyle bir M kütlem var. Bu M kütleme bir K ek bağlı, bir tane de damper bağlı diyebilirim arkadaşlar. Ve bunlar nereye gidiyor? Bir ground'a gidiyor. Yani şurada bir K ek var. Şurada bir C ek var. Burada bir M ek var. Yani ben bu F'i verdiğimde bakın MC direkt hareket etmeye başladığında K da hareket etmeye başlıyor ve aynı zamanda C de hareket etmeye başlıyor. O yüzden ben bunlara ne diyorum aslında? Hepsi benim için nedir? Paralel bir devredir arkadaşlar.
Peki ben burada seri bir devre aslında nasıl yaratabilirim? Dikkat edin bakın. Az önce ne demiştim? Şurada bir wheel'ımız var bizim. Tekerleğimiz var. Şimdi bunlar hareket etti şu noktadan. Ancak bu noktadan hareket ettiğinde bakın ben buraya kadar hareket ettiriyorum ama bu K da buradan ne yapmaya çalışıyor benim için? Direkt. Bu K da burulmaya çalışıyor. Yani bakın burada bir K var. Burada bir K var. Burada bir K var. Toplam bir equivalent bir K var. Ama aşağıda da tekerleğin de artık esneyebileceğini ben varsayayım. Eğer ki böyle bir durum oluşursa arkadaşlar bakın önce bu 3 noktanın içerisindeki her şey harcanır. Sonrasında da tekerleğin içindeki dinamik harcanır. Yani benim denklem formum nereye dönüşür arkadaşlar? Aslında şuna dönüşür. Şurada yine bir F olur. Şurada bir M ek olur. Şurada bir K ek olur. Şurada bir C ek olur. Şurada da arkadaşlar bir K wheel benim için oluşur arkadaşlar. Yani bakın önce bu 3 noktanın içindeki bütün ifadeler harcanır. Sonra da bu aşağı yukarı doğru gittiği için aslında burası harcanmaya devam eder arkadaşlar. Şimdi bakın ben bu ifadelerin hepsini bu şekilde yazdım. Ama burada bizim görmemiz gereken bir şey daha var. O da şu. Normalde bakın bu sistemin içerisinde biz ne demiştik? Şöyle bir kütlemiz var. Emek. Şuradan bir F veriyorum. Bunlar hareket ettiği için aslında bir K ek ve C ek oluşuyor. Şurada bir K wheel oluşuyor. Bir C ek var. Ancak bu K wheel'ın formunda ben ne dedim? Bu tekerlek hep böyle dümdüz gidiyor dedim. Aşağıya doğru. Tam bu lastik esneyebiliyor aşağı yukarı doğru. Ancak bizim yolumuz böyle de olabilirdi değil mi? Şöyle. Ya da atıyorum şöyle de gidebilirdi, gelebilirdi değil mi? Eğer ki bu değişimler bizim sistemimizde varsa arkadaşlar bakın buraya KV'nin altına ben ground yazmak yerine aslında ne yapıyorum? Buraya da benim bir tane D T diye bizim kontrol teorisinde disturbance dediğimiz bir ifade koymamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu disturbance ifadesi aslında neyle oranlı? Ya sizin için x ile oranlıdır ya da yerin tepki kuvvetine göre FD olarak size bu yansır arkadaşlar. Şimdi ben bunu niçin yazıyorum? Genelde süspansiyonla alakalı çalışan insanlar hep bunların gidip aslında optimizasyonunu yapmaya çalışıyorlar. Nasıl? Şöyle bir tekerlek var. Bir yoldan geçirir onu. Bu yoldan geçerken şuraya aslında random sinyaller verir. Ve gerçekten buradan öyle bir aslında aktif kontrolcü uygular ki bu adam bu kuvvetin üzerine. Yani tam ters tek bir şeklinde. Şuraya bir tane aktüatör koyar mesela. <clears throat> Şurada bir FA vardır. Yani şurada bir FA vardır. Bu FA'yı öyle bir uygulamaya çalışır ki buradaki adam bu disturbance'ın etkisini aslında sizin için yok etsin. Bakın biz bunu pasif olarak tanımladığımızda bile aslında bu içindeki enerjiyi yok ediyor. Ama aktif olarak biz bunu yaparsak şuradan geçerken hani o <clears throat> araba reklamlarında oluyor ya. Adam mesela arabayla geçiyor, lastik oynuyor oynuyor ama yukarıdaki adam hiç bunu hissetmiyor. Aslında bu kontrolcüyü sağlamış oluruz. Çalışılan makalelerin hepsinde de arkadaşlar bu disturbance'ın aslında yani buradaki aslında bu bozucu etkinin bizim için ne yapılıyor? Formları çıkarılıyor ve formlara göre aslında standartlar oluşturuluyor. Ve biz gidip bunların aslında kontrollerini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim için burada en önemli şey aslında şu. Bizim yaptığımız sistemin gerçekten iki tane durumu var. Bu pasif olarak da çalışabilir, aktif olarak da çalışabilir. Bakın pasif yaptığımızda bu aktüatörü koymuyoruz biz buraya. Yani bu eyleyici artık burada olmuyor. Ama biz onu öyle bir K ek, C ek tasarlıyoruz ki buradaki bu aslında bu hata değeri yukarıya çok az yansıyor. Bu pasifin içinde aktif bir kontrol yok arkadaşlar. Ancak biz burada mesela atıyorum, sallıyorum bir uçağı indirirken bunun gerçekten aktüatörlerle kontrolünü yapmak istiyoruz. Çünkü yolcu performansı bizim için çok önemli. Ya da atıyorum aracın mesela kalitesi. Gerçekten bu yoldan geçerken ya da atıyorum tümsek çıkarken içindeki insanın aslında çok az hissetmesini istiyoruz. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Aktif olarak şuradaki bu FA'nın değerini bulup sisteme beslememiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bakın onun için biz ne yapıyoruz? Aslında kontrol teorisinden çeşitli kurallar var arkadaşlar. Bu kurallara yani çok girmeyeceğim ama disturbance rejection deniyor bunlara. Yani aslında bu keywordle anahtar kelimenin altında mesela uygulanan, mesela sallıyorum PID kontrol ya da atıyorum LQR ya da LMI ya da atıyorum nonlinear ya da adaptif ya da işte neural network ya da sliding mode. Bu tip kontrolcülerin hepsini uygulayarak aslında biz bu sistemin içindeki o çağrışımların hepsini ya da atıyorum bu bozucuların hepsini yok etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bir süspansiyon sistemi aktif de olabilir, pasif de olabilir. Eğer iyi yapmak istiyorsak aktif yapmaya çalışıyoruz biz bunu. Ama o zaman mesela kontrol teorisini de işin içine koymuyoruz. Pasif olarak yapmak istiyorsak biz gidiyoruz bunun makine elemanları, mukavemet ya da atıyorum statik bilimlerini kullanarak buradaki en optimal değerleri bu verilen girişler için bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Peki bir mekatronik mühendisi için bu ne anlama geliyor? Bakın Biz geldik. Mekatronikte aslında ne yapıyoruz? Mesela normalde bir makine mühendisi ya da elektronik mühendisi. Ya da burada daha çok makine mühendisi aslında ne yapar? Gider bunun K'larını hesaplar. K'larını hesapladıktan sonra M'ini, pistonunu hesaplar, C'sini hesaplar. Ama bunların hepsini denemek için ne yapması gerekir? Bu dinamik denklemleri yazması gerekir. Aynı şu formdaki gibi. Eğer bunu çözerse ve gerçekten buraya gelen kuvvetleri verdiğinde bunun altına gidip o bozucuları koyarsa buradaki mesela atıyorum ifadeler için bir sınır belirler. Sallıyorum mesela 10 santimi geçmesin buradaki X yönündeki, yani aşağıya doğru aslında süspansiyon 10 santimi geçmesin diye bunu tasarlayabilir. Eyvallah, çok güzel. Arkadaş bunu yapsa bile aslında burada bakın biz bunu hassas ve iyi bir şekilde kontrol etmek istediğimizde arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Kontrolcü yani aktüatör eklememiz gerekiyor. Aktüatör ekliyorsak elektronik devre de eklememiz gerekiyor. Elektronik devre ekliyorsak bu kontrol teorisini aslında uygulayacak bir yazılımla yazmamız gerekiyor. Eğer yazılım, elektronik ve mekaniği aynı anda kullanıp bu dinamik sistemin modelini çıkarmak istediğimizde biz kontrol teorisini de işin içine katarsak aslında bu tam bir mekatronik probleme dönüşüyor arkadaşlar. Yani aslında mekatronik buradaki o makinedeki adam gidip bunun sadece K'sını C'sini tasarlarken işte bunun dinamik denklemlerini çözsün ama bunun bakın buradaki kuvvet uygulandığında sistemin nasıl response vereceğini ya da nasıl davranacağını da kontrol edebilsin diye aslında genişletilmiş bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Yani siz bunu sadece makine mühendisiyken pasif olarak tasarlayabilirsiniz. Ama bir mekatronik mühendisiyseniz gerçekten bunun gidip hem kontrolünü hem sistem dinamiği modelini çıkarıp bunun uygulamasını da elektronik devrelerle aslında yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki o bozucu kavramını ve gerçekten pasif ve aktif kontrolün de ne olduğunu size anlattım. Bir sonraki dersimde aslında arkadaşlar ne yapacağım? Bunun gideceğim kütle ifadelerini çıkarmaya çalışacağım. Ondan sonra yay katsayısını, ondan sonra C katsayısını ve bu full formun aslında burada nasıl gerçekleştiğini size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar.